Evet, çıkıyoruz. Bir şeyler lazım. Ey ak kurtlar. Nereden biliyordun lan onlar ak kurt? Belki siyah kurttular. <laughs> Kara kurt. Yenisi yetişmedi daha. Henüz. Apartmanımızda bayraklar asıldı. Hepsi belirtiyor. Kolay gelsin dostum. Bakın tam borunun üstüne sıçılıyor. Nereye gidiyor o boru? Kurt köpekli galiba sıçma tiyatrosu yapmış. Derin hayvancı devleti tiyatrosu. Koçokulu bu bizim kanal noktasına bırakılan sümüklü böceklere benziyor. Geri dönüyoruz. Hiçbir hareket <laughs> çekmediler. Mucize gibi. Ne burada ne yol boyu. Yine de paylaşalım yani. Yeni kuş türleri var burada. Siyah beyaz. Atayım biraz. Belki gelir. Ha? Duydun ne dedim? Yeni bir kuş türü gördüm burada. Siyah beyaz çok tatlı.
Hangi kuş
Beyaz siyah böyle ufacık.
Ha, nerede?
Burada parktaydı demin. Gelir buraya yem attım.
Ya, gerçekten.
Hı.
Şarkı söylüyor.
Evet.
Benim istiyorum. Onun yapıyor.
Tamam canım, bakacağım, tamir edeceğim.
Teşekkür ederim.
Sen hala kabız mısın?
Çok kötü durumdayım, evet. Ne yedim bilmiyorum. Bugün de yedim börek morek.
E ben de kabız.
Daha şimdi soda içmek lazım. Getireyim mi sana da?
Yok, istemiyorum. Sağ ol.
Tamam, biraz sonra. Yarım saat sonra. Ben şimdi değil, yarım saat sonra içerim.
İşte balkonundaki kedi yakalayamadı. Kuşları kovmaya mı geldi?
Bir şey söyleyeyim. Şimdi çıkma çıkma, bir şey söyleyeyim.
Ha. Dur be, bakacağım ne yapıyor. Komik şeyler yapıyor. Sıçma rolü gibi. Pencerenin önünde. Evet. Devriyedeyiz. İşedin mi duvara? <laughs> Yusuf balkona çıktı. Kedi mişiri. <coughs> Evet, bazen diyorum ben, çoğu kez, çoğunlukla sanki bu kedilerin içindeymişler gibi hareketler var be. <laughs> Bu da şeye gidiyor. Bahal hakkında öğrendiklerime kedi şekline dönüşebiliyormuş. Hayır. Görmediğimiz yerden görüyor. Yönetiyor. Telepatik gibi. Frekansla tahminen. Bu telefonla konuşuyoruz. Ne dediğini ben bile duyuyorum. O millet gaza gelmiş. Millet böyle bağırır bağırır fakat ben köpekliğe buradan seslendim diye, çünkü duymazdan geliyor. Bu suçlu diye gösterirler yani. Veteriner. Evet, çay bekliyoruz. Biz kışa girdik değil mi be? Hı-hı. Hayır, yaza girdik be. Yaza. Köpeklimiz damladı. Park ettiği arabasından geldi. Sen de orada barınsana. Ve parka sokmuyoruz. Sadece geçecektik yeni bir tip. Tasmayla gütmeseydi anlamazdık köpekle geldiğini. Şaşmaz bu da. Hı-hı. Koordine.
Bir tane daha çalının arkasından bir şeyler çeviriyor. Oraya dadandı. Köpekli mi değil mi bilmem. Birkaç dakika orada çık. Oraya köşeye bak ne yapıyor. <laughs> Şüpheci. Resim video çekiyormuş. Tek video çeken ben değilim. Birkaç kuplet daha ver.
Ben değilim ki.
Dışarıda biraz sohbet ettik birkaç kişiyle. Biri hala devam ediyor mu diye sordu. <laughs> Çevre esnaf bile biliyor. Bizim emniyet karakol bilmiyor be. Son gelen ise rahmetli Hureyre'nin görevini üstlenmiş besbelli. Bu kaçıncı be? Ve ilk videoyu paylaşırken telefon meşgul diye kaç tane videomda var. Kapattı bu. Anında kedim şiiri. Hı hı. Şüphelen telefonunu takip ediyorlar mı diye. Şüpheci. Ve videolarıma yorumlar geliyor. Sen kimsin, ne iş yapıyorsun? <laughs> İş yapıyorum ben. Müşterilerle görüşüyorum. Bir tabandan. Vergilerimi, sigortalarımı ödüyorum. Karın tokluğuna olsa da. Böyle sormak istiyorum, yazmak. Sen ne iş yapıyorsun belki, fakat böyle bir cevap alırız. Ben uçan maymunum. Artık muza çalışmıyoruz. Pahalı oldu. Çengelköy hıyarına çalışıyoruz. Burada fikir dağıtıyorum ben. Benim Paspas dergisi. Yeni bir dergi çıkar. İsmi Çengelköy Hıyarı olsun. Çınaraltı falan var. Evet, balkon olayı bitti. Hiçbir şey göstermiyor. Açığa çıktı yetmez gibi. Ne yapalım daha çok açığa çıksın diye bir şeyler yapalım. Ya müzik çalışması ya da başka bir şey. Araştırmalar.